TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 6 Nisan pazartesi. TKP'nin sesine hoş geldiniz. Bugün itibariyle ülkemizde koronavirüsün ilk tespit edildiği günün üzerinden neredeyse 4 hafta geçti. Vaka sayısı ivmelenerek artıyor. Zamanında alınmayan tedbirlerin acısı yavaş yavaş çıkıyor. Son 4 haftada aşağı yukarı aynı sahneleri izler olduk. Hatta kaç kez izledik, karışmaya başladı belki de. Önce Sağlık Bakanı çıkıyor, Bilim Kurulu adına günlük bulguları açıklıyor. Bu bulgulara göre de bazı önerileri olduğunu söylüyor. Fakat ülkemizde bilimsel kurulların yetkisi öneri yapmak düzeyinde kalıyor. Zira bilimden büyük Erdoğan, bilimden büyük sermaye var. Bakanın ardından Erdoğan popülist tonlarda bir açıklama yapıyor. Bilim kurulunun önerilerinden bazılarının patron sınıfının duvarına tosladığını bu şekilde anlamış oluyoruz. Ertesi sabahsa bu popülist açıklamaların o kadar da olmadığını bildiren alt kademeden yöneticilerin düzeltmelerini dinliyoruz. İlk örneği sağlık çalışanlarına tavandan performans ödemesi oldu. Sahada büyük eksikliklerle çalışan sağlıkçıların aldığı riskin bedelini şipşak verdiler. 3 ay tavandan ödeme. Fakat ardından yapılan rötuş açıklamalarında bunun her sağlık çalışanı için böyle olmadığını anlamış olduk. Bir başka örnekte yapılan son açıklama. Geçtiğimiz cuma günü 65 yaş üstünden sonra 20 yaş altı da riskler ve taşıyıcılık nedeniyle sokağa çıkma yasağı kapsamına alındı. Fakat hemen ardından istisnalar açıklandı. İstisnaların kim olduğuna baktığımızda sömürünün fotoğrafını görüyoruz. Sanki emeğiyle geçinen gençler için bu risk söz konusu değilmiş gibi. Hadi tıpış tıpış işe dendi. Hadi tıpış tıpış kalabalık ortamlara, tedbirsiz şantiyelere, sağlıksız yemeklere işte tekrar eden bu sahnelerden de görüyoruz ki salgın herkes için aynı anlama gelmiyor. Önce hepimizi aynı şekilde etkiliyormuş gibi büyük harflerle söylenen "Haydi Türkiye" sloganları. Sonra istisnalar, rötuşlar, ek genelgeler, herkes yerini bilsin mesajları. Artık koronavirüsün ülkenin tüm kentlerinde bulunduğunu biliyoruz. Tedbirlerin her yer için alınması ve uygulanması gerekiyor. Fakat ne yazık ki eşitsizlik virüsten çok daha yaygın ve etkili. Bu Tedbirlerin her yerde farklı işlemesiyle sonuçlanıyor. İstanbul, İzmir gibi büyük kentlerde orta sınıfın ağırlıklı olarak yaşadığı semtler bomboş. Oysa emekçi mahallelerinde pazarlar, sokaklar hala tıklım tıklım. Bunun bir sebebi imkanlar. İhtiyaçlarını istifleyip evine kapanabilme imkanı herkes için söz konusu değil. Örneğin evlere sipariş götürmek üzerine kurulu bir firma 3 katına çıkan işlerinin en çok Tarabya, Ataköy ve Sarıyer'den geldiğini söylüyor. Salgın manzaralarıyla devam edelim. Yalnızca alım gücü yeten belli bir kesimin alışveriş yapabildiği süpermarketlerde kapıda koruma ekipmanıyla görevliler bekliyor. Bu özel kesimin özel marketlerine gitmenize gerek de yok. Gerekirse kapınıza da getiriliyor. Sanki kuryeler için salgın işlemiyormuş gibi motorlar vızır vızır sokaklarda dolaşıyor. Salgından önce de işçi sınıfının en tehlikeli çalışma koşullarına sahip bölmelerinden birini motorlu kuryeler oluşturuyordu. 20 yaşın altında ehliyetli ehliyetsiz, kasksız, korumasız, oradan oraya yollanan gençlerin kaza haberleri geliyordu. Şimdi çalışmaktan başka seçeneği olmayan bu gençleri bir de salgın riski bekliyor. Yükleri fazlasıyla artmış, çalışma süreleri iki katına çıkmış durumda. Gece yarısından sonra dahi çalışıyorlar. Artan siparişlerden dolayı çok daha geniş bir alanda hareket etmek zorundalar. Kendilerine, çalışma arkadaşlarına, evlerine virüsü bulaştırma riskini alarak kapı kapı geziyorlar. Üstüne üstlük her kapıda virüs taşıyıcısı muamelesi görmek, öfkeli, tedirgin yüzlerle karşılaşmak da cabası. Tüm bunlara rağmen yetersiz korumayla çalışmaya devam ediyorlar. Bazıları zaten düşük olan ücretlerinin bir bölümüyle hijyen malzemelerini karşılamaya çalışıyor. Bir kurye durumunu şöyle ifade ediyor: "Yanımızda maske ve dezenfektan taşıyoruz. Eldiven değiştirmek mümkün olmuyor çünkü tuttuğumuz her paket için bir tane eldiven gerekir o zaman. O kadar çok eldiven bulamayız." Bu koşullara ve taşıdıkları tüm endişeye rağmen çalışmak zorundalar. Çünkü bıraktıkları anda onları muhtemelen aylarca sürecek işsizlik tehlikesi bekliyor. Salgınla birlikte binlerce insan işini kaybetmişken canlarını riske atmak pahasına sokaktalar, mecburlar. Dört kişiye bir kişinin bakmak zorunda olduğu emekçi aileleri için işsizlik ölüm kadar tehlikeli çünkü ve kuryeler eldiven dahi bulamazken evde sıkılan zenginimiz yalnızca temel ihtiyaçların değil lüks ihtiyaçların alışverişine de devam ediyor. Özel kesimin özel marketlerinden evlerine sipariş verecek gücü olmayanlar yani canı o kadar da kıymetli olmayanlar için de durum malum. Ne kasada bir metre arayla sıra bekleyebiliyor ne kapıda ellerine maskeleri tutuşturuluyor. Bu arada kuryeler gibi market çalışanlarına da salgının yükü binmiş durumda. Her gün onlarca paraya kredi kartına dokunan, bırakın üç adımı en fazla bir kol mesafesinde müşterilerle ilgilenmek durumunda olan market çalışanlarına da hijyen önlemleri çok görülüyor. Maskeler sayıyla veriliyor. Belli sayıda göstermelik işe alımlar yapılsa da iş yükleri artıyor. Fakat ses çıkaramıyorlar. Sebep aynı. İtiraz edene kapı işaret ediliyor. Kapıda salgınla birlikte kaç katına çıktığını bilemediğimiz işsizler ordusu bekliyor. Patronlar koronavirüsü kendileri için bir avantaja çevirmeyi çok iyi biliyor. Ahlak, vicdan, empati neymiş, her biri ne kadar sınıfsal kavramlarmış böylece anlıyoruz. Koronavirüs salgını ile bu şekilde mücadele edilemez. Bazıları katlanmış riskler altında yaşam savaşı verirken, milyonları salgının yanında işsizlik, açlık, birçok başka hastalık tehdit ederken, patronların keyiflerine göre yönlendirme yapmaları kabul edilebilir değildir. Böyle devam ederse iktidar salgında yitirilecek binlerce emekçinin hayatından sorumlu olacaktır. Salgının dördüncü haftasındayız ve uyarıyoruz. Patronların ellerinden işten çıkarma kozu alınmalıdır. Derhal üretim ve hizmet tanımları merkezi olarak belirlenmeli, planlanmalı ve denetlenmelidir. Sabit işyerlerinin de mobil çalışanların da yükü hafifletilmeli, tüm ihtiyaçları ücretsiz karşılanmalı, gerekli güvenlik önlemleri alınmalıdır. Yitirecek tek bir gün bile yok. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.